Yepyeni bir video ile daha beraberiz. Bugünkü inceleme konuğumuz General Mobile'in yeni piyasaya sürmüş olduğu G M yirmi iki Plus modelli akıllı cep telefonu incelemesi olacak. Bugün günlerden yirmi altı Ocak iki bin yirmi iki, dün lansmanı yapıldı. Taptaze telefon elimize tabii ki bu lansmandan önce ulaşmıştı. Güzel bir takım testler yaptık. Güzel notlarımı aldım. Bu notlar çerçevesinde sizlere güzel bir içerik çekmeye çalışacağım. Dilerseniz dostlar gelin sizlerle beraber önce kutu detaylarıyla baş başa kalalım. Oldukça dolu bir kutu içeriğiyle cihaz karşımıza geliyor sevgili dostlar. Tabii ki kutu içerisinde birkaç eksiklik gördüm. Bunları da sizlere bahsetmek istiyorum. Kutu içerisinde öncelikle hızlı şarj adaptöründen kulaklığa kadar hepsi içerisine dahil edilmiş. Type-C bağlantı kablosu da yer alıyor. Yine sim kart iğnemiz kutu içerisine dahil edilenler arasında. Bunun yanında da yine garanti belgesi yer alıyor. Tabii ki bu tarz cihazlarda rakiplere baktığımızda kutu içerisinden bir adet de şeffaf silikon kılıf çıktığını da belirtmek istiyorum. Soracak olanlar için şimdiden söyleyeyim. Ekranın ön tarafına fabrika çıkışlı herhangi bir çizilme önleyici jelatin uygulanmamış. Bir de kutu içerisinden de yine şeffaf herhangi bir koruma kılıfı çıkmadığını da belirteyim. Her zaman yaptığımız gibi öncelikli olarak önemli teknik özelliklerinden bu video kapsamında bahsedeceğim. Daha sonra kendim tamamen deneyimlerimden bahsettiğim ve sonuca ulaştığımız bir video kapsamı olacak. Dilerseniz önemli teknik verileri hep beraber şöyle bir gözlemleyelim. Şunu belirteyim, bu cihazda oldukça büyük bir panel kullanılmış. altı nokta yetmiş sekiz inçlik bir I P S L C D panel bulunuyor. Gerçekten uzun zamandır tabii ki altı nokta bir formatında ana cihazımı kullanıyordum. Şöyle kullandığımda bir büyük ekranı özlemişim desem de tabii ki küçük elli, çok büyük elli olmamama rağmen benim için ergonomisi, yani ekranın köşelerine veya üst veya alt tarafa ulaşmak hal, e, bir hayli zordu. Lakin böyle bir cihazda, böyle bir büyük ebatlı telefonda içerikleri tüketmek gerçekten mükemmel. Bu anlamda içerikleri izlerken büyük ekran diyorum, vay be, işte Instagram'da resimlere bakıyorum. Gerçekten büyük ekranın burada avantajları çok güzel olabiliyor. Bu ekranımız üç yüz doksan altı P P I Full H D Plus çözünürlüğünde ve altmış hertz olarak geliyor. Yani bir doksan hertz veya yüz yirmi hertzlik bir panel burada konumlandırılmamış. Cihazımızın ebatı büyük olduğu için içerisindeki dahili bataryası da oldukça büyük. Rakiplerinde burada dört bin beş yüz beş bin miliamperlik bataryalar karşımıza gelirken burada G M yirmi iki Plus altı bin miliamperlik devasa bir batarya ile karşımıza geliyor. Bu telefon zaten çok rahat bir günü deviriyor. Hatta zorlasanız bile iki iki buçuk günde bu telefonu kullanabilirsiniz. Çok yoğun bir kullanım senaryonuz eğer yoksa, ama altı bin miliamperlik müthiş bataryasıyla çok rahat gündelik her işlemlerinizi bu cihazla halledebiliyorsunuz. Bunun yanında da video başında söylemiştim, on beş wattlık hızlı şarj adaptörü de yine kutu içerisinden çıkıyor. on beş wattlık hızlı şarjda desteklediğini belirtelim. Herhangi bir kablosuz şarj desteği cihazımızın bulunmuyor.
Cihazda dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili bir depolama var. Dilerseniz iki yüz elli altı gigabayta kadar microSD ile hafızayı yükseltebiliyorsunuz. İşlemci olarak da MediaTek'in Helio G seksen modeli kullanılmış. Genelde zaten bu segmentte rakiplerine de baktığımızda bu fiyat bandında, bu çerçevede, bu segmentte hemen hemen aynı işlemciyi görmemiz mümkün. Yine burada da General Mobile seçimini MediaTek'ten yana kullanmış. Cihazımızda kırk sekiz megapiksellik ana kamera, beş megapiksellik geniş açı, iki megapiksellik de bir derinlik kameramız bulunuyor. sekiz megapikselde cihazımızda ön kamera mevcut. Hem ön hem arka kamerayla bin seksen p formatında videolar çekebiliyorsunuz. Mono bir hoparlör desteği mevcut. Stereo bir ses desteği maalesef cihazda bulunmuyor. Yine güzel bir detay, üç buçuk milimetrelik de kulaklık jackı cihazın en alt tarafına konumlandırılmış. Cihazda sevgili dostlar güvenlik tarafına baktığımızda parmak izi okuma sensörü hemen arka orta kısmı üst tarafa konumlandırılmış. Yine yüz tanıma güvenlik sistemi ile beraber karşımıza geliyor. Birden fazla alternatifin olması da oldukça güzel bir detay olmuş. Pandemi devam ederken maskeler yüzümüzde olduğunda bazı cihazlar okumayabiliyor. Arkadan direkt parmak izi okuyucusu ile beraber de bunu kullanabilmemiz güzel bir detay. Bu segmentte, bu işlemcide ve ortalama olarak donanımların bu seviyede konumlandırıldığı cihazlarda aşağı yukarı tüm benchmark skorları benzer geliyor. Yine burada General Mobile'in tek çekirdek ve çift çekirdekli olarak skorlarını görebiliyorsunuz. Bu seride üç tane cihaz tanıttı. Bir Pro modeli, bir Plus modeli, bir de normal baz versiyon G M yirmi iki modelini tanıttı. Bizdeki tam ortasında yer alıyor. Aslında kullanıcılara en çok hitap edebilecek cihazı burada alıp inceleme fırsatı bulduk. Bu cihazda sevgili dostlar beni mutlu eden en büyük özelliklerden birisi, eğer çok yoğun içerik tüketen birisiyseniz siz de benim gibi gerçekten ekranı sizlere çok güzel geniş alanda içerikleri vaat ediyor. Güzel bir şekilde renk konumlandırması, ekranın parlaklığı sizleri yeterince tatmin ediyor. Gün ışığında, yoğun güneş altında da çok rahat bir şekilde bu cihazın en son parlaklığına ekranınızı getirdiğinizde rahat rahat içeriklerinizi, yazıları, metinleri okuyabilmeniz oldukça olası. Kamera tarafında da sevgili dostlar kırk sekiz megapiksellik ana kamerası oldukça yeteri kadar iş görebiliyor. Makro çekimler oldukça detaylı ve güzel çektiğini söyleyebilirim. dört beş santimden makro çekimleri orada hemen alıp güzel çekimlere imza atabiliyorsunuz. Yine performansı, video performansı burada rakiplerine nazaran oldukça yine verimli seviyede. Video tarafında da sizlere en azından sosyal platformlara herhangi bir içerik üretirken çok böyle ya bu ne işte hiçbir şekilde içerik güzel çıkmıyor vesaire dedirtmeden güzel bir şekilde fotoğraflarınızı da sosyal platformlarda paylaşabiliyorsunuz. Arkadaki kamera dizilimi sizlerin de yakından bileceği gibi Apple telefonları andırmıyor değil. Arka tarafında üçlü kamera kullanılmış. Yine arka yüzeyde komple plastik ama cam materyali anımsatan güzel parlak bir e, zemin kullanılmış. Burada aslında güneşe tuttuğunuzda veya herhangi bir aydınlık ortamda arka tarafın böyle Hafif de olsa renk değiştiriyor olabilmesi, güzel yapıda bizlere sunulması, arka tarafta da bir premium algısı aslında kullanıcılara vaat ediyor. Tabii ki bir yerli üretici olarak bu segmentte cihazında piyasaya çıkış fiyatı üç bin altı yüz T L civarındaydı. Hemen hemen rakiplerine burada baktığımızda daha farklı fiyatlandırmalar konumlandırılsa da şöyle bir göz attığımızda topyekün bu segmentteki cihazlara, pazardaki cihazlara göz attığımızda üç bin altı yüz T L'lik fiyatına göre oldukça alınabilecek hem güncel Android on bir ile beraber bizlere gelen bir telefon olarak karşımıza geliyor. Çok rahat bu cihazla gündelik işlemlerinizi düşük ayarlarda da olsa bir P U B G oynatabilme imkanı, güzel bir fotoğraf çekebilme imkanı ve en güzel özelliği de büyük ekranla güzelce içeriklerinizi, e, tüketip işte YouTube'da videodur, Netflix'te dizilerdir. Bunları çok rahat, çok güzel bir şekilde izlemenize imkan sağlıyor. Bir diğer en güzel avantajı da altı bin miliamperlik devasa bataryasıyla çok rahat bir günü, bir buçuk günü çıkartabilecek bir batarya konumlandırılması da bu cihazla beraber bizlere sunulan detaylar arasında. Benim değinmeyi unuttuğum veya sizlerin aklına takılan herhangi bir nokta varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. İlerleyen günlerde böyle çok yoğun kullandığımda iki aylık, üç aylık deneyimlerimi de uzun kullanım testin videosunda sizlerle bu kanalda yine ilerleyen süreçte yapmaya çalışacağım. Lütfen kanala abone olup bu videoyu da beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.